Genç yaşta ata topraklarından ayrıldığı için midir bilinmez, ayrılış anlamına gelen piragi sözcüğünü mahlas edinmiştir kendine Mahtumkulu. Farsça firaki diye söylenen bu söz adıyla bir bütün anılır olmuştur zamanla ve Mahtumkulu Piragi olarak tanına gelmiştir.
Mahtumkulu adın döndü Prag'a. Parık olup çek özünü kenara.
Mahtumkulu şiirlerinde Firaki, Mahtumkulu Firaki olarak da mahlas kullanır. Bu Firaki mahlasını kullanmasındaki sebep Mahtumkulu'nun kardeşlerinin, anne babasının ve çocuklarının genç yaşlarda ölmesidir. Bundan dolayı Firaki mahlasını da kullanmış.
Yaşadığı devirde görülen sosyal aksaklıkları düzeltmek ve insanları ahlak yönünden yükseltmek için büyük bir gayret sarf etmiştir. Türkmenin özü mısralarında resmedilmiştir Mahtumkulu'nun.
Mert yiğit, mert yerden öner. Namert asla mert bolmaz. Kurdun gözünde od yanar. Çakal tilkiler kurt olmaz. Yiğit oldur yurt üstünde. Canın verse din üstünde, koç yiğitler il üstünde, namusla ar gerektir.
Şiirlerine baktığımızda Mahtumkulu'nun Türkmenlerin nasıl olması gerektiğini detaylı bir şekilde anlattığını görürüz. Hangi özelliklere sahip olması gerekir? Bir Türkmenin nasıl bir yapıya sahip olması gerekir? Ahlaken nasıl olmalıdır? Mertlik ne demektir? Mert bir Türkmen nasıl olur? Bütün bunları da ayrıntılarıyla divanında yer alan şiirlerinde dile getirdiğini görüyoruz.
Kültürel değerler, atasözleri, deyimler. Mısralarında Arap ve Fars etkisinden uzak, sade, yüreklere dokunan bir dil kullanması onu kendi döneminde farklı kılmış ve Türkmen şiirinin özgün bir değeri olarak tarihe geçmesini sağlamıştır.